Evet. Selamun aleyküm. Hı?
Selamünaleyküm.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne diyoruz?
Biz şimdi buraya gideceğiz. Dışarı gideceğiz.
Nereye gideceğiz? Orası neresi?
Umaşına.
Ormanın içine. Bakalım.
Bak.
Hadi bakalım.
Bakın şimdi bakın.
Dur.
Bak.
Şşt, yavaş. Sal bakayım aşağıya bisikleti. Bütün çocukların dedik gönlü olsun. Aa, dolandı. Ya niye dolandın ki sen? Hı hı. Şöyle bir tane 10 metrelik ip aldım buna. Efendim? Nereye? Ben umurunda değilim. Kızın yanına gidecek. Yavaş. Hı.
Ben bayağı hızlı gittim.
Evet kızım ya, sen çok hızlısın. Bakalım bir aksam gezmesi yapalım. Bu arada hop. Ada dikkat et ama bak. İpe dikkat et. İpe dolanma.
Kaç tane yapıyorsun?
Heh. Ulan şundan ne bir şeyler ekmişler ya. Dur şimdi Ada, buraya gel. Gel buraya. Gel buraya. Gel. Gel kızım. Aferin. Buraya. Şşt. Hey. İpini kısa tutayım. Şimdi şuradan bir araya gireceğiz.
Ben gidiyorum tamam.
Orada da bilmiyorum ya, bazen millet köpeğini salıp gezdiriyor filan.
Merhabalar arkadaşlar.
Heh. <laughs> Geç. <laughs> Geç kızım hadi gel. Al bisikletini. Bak koltuğu ne hale getirdi ya. Şuna göre de bir koltuk bulamadık ki.
Evet.
Kızana girdi. O yüzden böyle manyak manyak acayip acayip hareketler yapıyor. Bir de bilmiyorum ama bu ikinci kızanı işte. İkinci kızanda mesela ilkinde o kadar pek bir fark yoktu aslında. Normal haliyle ama ikinci kızanda biraz daha böyle değişti. Yani şöyle tavırları biraz daha sertleşti. Dur hey. Millet akşam spor yapmaya gelmiş. Hadi kızım gel. Hadi gel. Ada nereye gidelim? Ne tarafa gidelim?
Buraya.
Hadi gidelim o tarafa.
Hadi.
İlk haline göre sahi. Hani tamam bize karşı okey, bir değişiklik bir şey yok ama hani çocuklara karşı tahammülü falan yine aynı. Onda hiçbir değişiklik yok. Bilmiyorum artık kızandan mıdır ya da büyümeye başladığı için mi?
Böyle tahammül sınırları bayağı azaldı. Mesela gecenin saat 11'inde mi dün işte dün gece bahçede tam kapının dibinde yatıyor. Böyle hani öyle bir de görünmeyen yerde. Köpeğin bir kere hav sesini duydum. Ondan sonra bir kadın çığlığı duydum. <laughs> Sonra bu kadın çığlık atınca herhalde daha şey yaptı böyle. Ortalığı birbirine kattı. Hani mesela başka bir tane köpek görsün falan, hani direkt otomatikman böyle 360 derece oluyor, 56'ya bağlıyor işi. Ne gördün kızım orada ya? Hadi koş. Koş. Koş çabuk. <laughs>
Gel tamam.
Bu iyi oldu böyle 10 metre. Hani ben fazla koşmuyorum, işte gidiyor geliyor.
Aferin.
Ay.
Aa, toplar.
Sen ne yapıyorsun Ada?
Kızlarla oynuyorum.
Sen hani üreme organı falan yani bayağı artık şişti işte.
Baba bak.
Bir de tabii kanaması, cabası.
Ben bir hapise yaptım.
<laughs> Hadi kızım bakayım.
Anam!
Hı. Hadi al bisikletini.
Bir bakın bak.
Al bisikletini gidelim.
Şimdi bu görmeden hala gidelim.
Hı? Hı hı, hala gidelim. Şuradan gideriz. Sonra öbür taraftan ormanın içine yine gireriz değil mi? Buraya gel. Kalesi. Gel. Kalesi. Hey. Gel buraya. Şşt. Gel buraya. Gel. Gel buraya. Arkadan adam geliyor bak. Gel buraya. Şşt. Buraya gel. <laughs> Adım adım değil mi? Yavaş. İnsanlar gelecek şimdi. Bisiklet. Ay kaçırdık. Heh. Bekle. Bekle. Hadi hadi kızım gel kenardan kenardan. Bak bisiklet sürüyorlar. Çocuk var, korkmasın. Heh, sen önden git. Aferin. Gider misin önden? Ada önden sürer misin bisikletini durmadan? Hadi sür bakayım. Heh. Sür bakayım. Heh. Hadi sür bakayım. Hadi. Hadi sür kızım.
Bir de böyle ben bir yaptım, bir de gördüm.
Niye öyle yaptın ki sen böceğe? Lan geçen sene bu tarlaya bir şeyler eklerdi. Bu sene böyle ara ara ayçiçeği var. Bir de bilmiyorum şunlar nasıl bir çiçek midir, ot mudur? Ne işe yarıyor? Dolandırdın mı kendini? Dur. Hı. Şuradan da alalım. Baksana ya şuraları falan mesela hani işte hep kan hani. Yıkasak da temizlesek de etsek de.
Babamın hızlı gidiyor.
Köpeği işte şimdi yıkayıp bakalım bit için ilaçla ovalamamız lazım.
Baba.
Geçen yine hani ormanda kene yapıştı üzerine. Allah'tan hani renginin açık olması gerçekten iyi ki var ya, iyi ki açık renk almışım diyorum. Renginin açık olması üzerinde her şeyi hemen anında belli ediyor. Hadi gel. Koş. Hey.
Ben gideceğim.
Gidebilirsin kızım. İşte böyle ne güzel. Ha, geçen bir arkadaş sormuştu sahi, yorumlarda yazmıştı. Hadi bir saniye. Köpeğe getirirken falan diye. Ya ben zamanında bilmiyorum ona cevap verdim de ama eklemeyi galiba unuttuğum bir şey oldu. Tam şu an emin değilim. Benim zamanımda ben 40 gün beklemiştim bu yasal prosedürleri. Ama şu an o 40 gün daha da uzamış. Yani 2 ayı falan buluyormuş. 2 ayı geçme gibi bir durumda söz konusuymuş. Artı tabii bir de yani köpeğin işte belli aşıları olacak filan, hani o prosedürler için, o resmi kanallar için de hani köpeğin en az 3,5 aylık olması lazım. Hani 3,5 aylıkken köpeği alıyorsunuz. Yurt dışına getirmek için bu 5,5-6 ayı buluyor hani köpeğin bütün işlemlerinin bitip de buraya gelmesi. Hadi ne yapıyorsun? Hey. Aa, yanımıza şey almadık bak bu sefer ya. Ada. Lekali almadık yanımıza. Yanımıza kek almadık. Dur. Dur kız, şuradan geçirme işte, rahatsız olma diye ya. Hı hı.
Unuttuk evde.
Hadi koş. Koş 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 koş. Hey, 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 tamam. Bakalım. Şu an 13 aylık oldu. Değil mi? Temmuz, Ağustos aynen. 6 ay sonra bir daha kızana girecek. 19 aylıkken. Efendim balım.
Ne geliyor unuttuk evde?
Evet, lekali unuttuk evde. Olsun, bir dahakine alırız.
Evet.
Hı hı.
Ne unuttuk?
Değil mi? Hı hı. Bakalım, bilmiyorum. Eğer 19 aylık olduğunda bakacağım duruma. Ya bir kere böyle bir yavrusunu alasım var. Yani bir çift. Ne bileyim işte yanına da bir tane erkek kendi yavrularından ayırdım. Ondan sonra kısırlaştırdım mı? Daha da ne isterim ya. Zaten bu aralar artık boştayım. İş güç konusunda da biraz <laughs> bir şeyler oldu. Yolunda gitmeyen.
Böyle köşede bir tane ev var ya, acayip hoşuma gidiyor ya. Kocaman bahçesi var. Şurası da güzel de. Hop hop hop. Dur. Aa, kızımın üstünden dolanacaktı. Dur. Heh. Hadi bakayım.
Hep oturacak.
Ne?
Bağlıyor. Baba. Ömer helal.
Hı hı.
Bağladı bağladı.
Evet.
Gel gel.
Gel.
Şimdi böyle bir başında bir
Hı hı. Şuralarda bir yerde önceden bir ceviz ağacı vardı ama.
ayağımda
Ceviz miydi ya, yanlış hatırlamıyorsam. Galiba. Şu ipi kenara alayım. Heh. Hadi bakayım kızım. Sür.
Eğlence bitti baba.
Sen büyüdüğün zaman bu videolara bakacaksın mı?
Hı hı.
O zaman cevap ver. Şş, bak bak.
Hı.
Annenin kızı mısın, babanın kızı mı?
Ne? Baba.
Kimin kızı?
Baba, papa.
Aferin benim güzel kızıma ya. <laughs>
Ben buradan gideceğim.
Heh.
Baba.
Bunu da yani böyle kanıtlamış olduk. Bakın, ağaçlar yıkılmış etmiş, bir şeyler kesmişler.
Baba bu ne? Orada kim var?
Burada kimse yok kızım, buradan su geçiyor. Şimdi kurumuş.
He.
O ne ya?
Bu ne?
Ada.
He.
Ya şu ağaç çatırdadı ya da ben böyle gayipten bir ses duydum.
He.
Hey buraya gel.
Ses duydum artık.
Gel buraya. Bak kuş gördü, o kuşa gidiyor. Dur bakayım, bir daha bekleyelim şöyle azıcık bir şey. Gel. Buraya gel.
Lan.
Heh.
Baba bunu kim kurdu? Baba bunu kim kurdu?
Hı.
B K K.
Bilmiyorum ki. Taha tamam.
Hey. Hiç duymuyor baba, uyuyor.
Kim uyuyor?
Bu.
Ağaç bizi duymaz ki. Ağaç duymaz da çiçekler duyar bizi. Tabii canım, çiçeklerle konuşacaksın, sularken konuşacaksın. Bak.
O ne?
Abi ağaç kakan değilse bu ağaç çatırlıyor, bir şeyler oluyor ya. Çünkü şunlar filan bak kırılmış, yıkılmış, dallar, ağaçlar bir şeyler olmuş.
Evet.
Ada gel gidelim kızım buradan, başımıza iş almayalım durduk yere.
Şimdi işte bak.
Şurada gerçi gözükmüyor. Aa bak bu da papağan sesi. Tamam şu güvercin karga da o öten de Pakistan papağanının böyle bir cinsleri oluyor. Onlar serbest uçuyor burada.
Baba bir şey gördüm.
Buraya gel hey.
Baba.
Alemin arabasının yanına gitme ya. Efendim.
Baba ama bize yok ya biz geçince burada.
Hı?
Biz yok ya.
Hı hı.
Yok mu?
Oy, kapı açık.
Ama bir şeyler oldu.
Evin kapısı. Bak aha gene çatırdadı.
Gel buraya. Hey. Gel buraya. Alo.
Baba bak gördüm tak. Orada bir tane mi kalmaz?
Gel. Kom. Hey. Gel.
Altında vardı.
Koşma lan ayı.
Allah.
Hı hı.
Neden nerede? Baba taşlar neden ya?
Evet. Git bakayım taşlardan sen.
He?
Sen taşlardan git. Hoparlörden de birileri konuşuyor.
Baba.
Efendim kızım.
Kuş ne buraya geldi?
Gel. Ya bir şey kokluyor şimdi. Şimdi gider yine bak. Geçiyor yine yanımıza.
Baba.
Hah işte şu ev ya.
Baba bunu istiyor gibi. Güzel.
Gel. Hadi gel kızım sen. Arkadaş şuraya bak, şu bahçesi falan var ya, harbiden büyük. Ev de çok güzel. İşte böyle bir tane bahçeli evim olacak. Allah'a baba hiç hiç düşünmem. Hemen bir çift kangal. Bir çift İngiliz mastif. Ondan sonra artık bir çift ya presa zaten yani hiç lafı bile edilmez. Garanti. Kangal alırız. İngiliz mastif alırız. Bir tanecik de Napolitan mastif alırız değil mi kızım? Biz mastif severiz. Hı?
Baba nerede şimdi?
Şimdi buradan ne tarafa gidecektik biz? Sol tarafa gitmemiz lazım.
Evet.
Evet değil mi?
Evet.
Ondan sonra ormanın öbür tarafından gireceğiz.
Hı.
Hı. Sonra oradan da yürüye yürüye yine eve gideceğiz. Kalesi de işte bak akşam yürüyüşünü yapmış olacak. Ama benim aslında bu yolu bir ölçmem lazım ya. Kaç kilometre günlük yürüyüş için.
Onun içinde kuş koyduk.
Hı?
Ama işte üstündeydi.
Tamam kızım.
Bu yine bir şeyler yapıyor.
Evet.
O yine bir şeyler yapıyormuş.
Hı hı.
Aşağıdan yine düşürmüş.
Değil mi?
Baba, baba lütfen gel.
Hadi gel bakayım. Hı hı. Hey. Ya. Efendim?
Ben de yapıyorum baba.
Yoruldun mu?
Evet.
Tamam biraz yürümemiz gerekiyor ama azıcık. Lan uzun zaman oldu ben buraya gelmeyeli ya.
Ama annemi keşke anne aşağıda değil mi?
Anneyi mi?
Evet.
Hı hı.
Anneme yok.
Ha. Ada biz doğru yerde miyiz ya? Tam hatırlamıyorum ama.
Habam yok.
Galiba doğru yer.
Ama habam yok baba. Nereye gideceğiz eve?
Sen de mi hatırlamıyorsun?
Baba.
Nasıl gideceğiz eve? Kaybolduk.
Nerede ben?
Hı.
Oh.
Oo, nasıl indin sen oradan?
<laughs>
<laughs>
Oradan nereden?
Nereden? Buradan. Aa ne güzel. Fenerbahçeli mi bu ya?
He?
Alman dayı. Alman mı? Ha lan Fenerbahçe Ukrayna için böyle yapmış.
Baba bak.
Aa evet kızım, kalplerden yapmışlar hep değil mi?
Evet tatlı.
Hı hı. Ada ya.
Ne?
Biz yanlış mı geldik kızım? Ben anlamadım ama.
Yanlış geldik. Yanlış geldik. Yapamıyorum baba ben.
He?
Ben yapamıyorum.
Sen hatırlamıyor musun?
Hı hı.
Ya ben de uzun zaman oldu buraya gelmeyeli.
Evet.
Ya.
Keşke o maçına gidelim. Ben
Şuradan sol tarafa bir yol. Aa evet, biz yanlış geldik ya.
yanlış geldik.
Yanlış geldik, ne yapacağız?
Yapacağız.
O zaman arkaya geriye döneceğiz.
Eve gidemek deme.
Gideriz tabii. Hadi gel buradan, buradan gel. Dön geriye bakayım. Geriye dön. Dön hadi kızım.
Ben de gideceğim.
Heh, burada.
Ben de gideceğim.
Sen tamam.
Ben de.
Hı?
<laughs> Ben de oradan gidiyorum.
Tamam ama dikkat et. Yoldan gitmemeye çalış.
Ben gideceğim. Ben gidelim.
Bak ipini salayım. Bakayım.
Ya nerede?
<laughs> Sen gitsene kalesinin yanına.
Ben de bana bakayım.
Hadi bakayım. Biraz da suyun orada video açarız, tamam?
Ha?
Ya da böyle gitsek mi ya?
Bak işte.
Hı.
Şurada gene.
Neyse değil mi? Heh. Hadi suyun orada da açarız bir tane video.
Baba keşke çok oldu da geldim.
Hadi bakalım. Arkadaşlar bugün iki video dedik, hadi olsun. Olur ya, bir şey olmaz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Artık bir 15-20 dakika, yarım saat sonra tekrar bakarız duruma. Hadi güle güle.
Güzel.
Hoşça kalın.
Ve şimdi şöyle oldular.
Bir kere desene hoşça kalın.
Kızım şimdi biz şöyle durdular.
Tamam.
Baba.